Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde kalıp menüsünden şekil komutunu tanıtacağım. Bu komut e, proje yaptığımız zaman kullanabiliyoruz bu komutumuzu. Proje komutuna geliyorum. Buradan çok gözlü seçeneğini seçiyorum. Proje adını giriyorum. OK'lediğim anda ise gördüğünüz gibi projem oluştu. Yerleşim komutuna geliyorum. Düzenimi belirliyorum. OK'ledim. Buradan dosyamı belirliyorum. Yani parçamı çağırıyorum. Düzlemlerimi seçiyorum. İsmim otomatik olarak kendi vermiş oluyor. OK'lediğim anda ise gördüğünüz gibi dört tane parçamı oluşturdum. Ve ben bunun üzerine geldiğim zaman parçamı gördüğünüz gibi birin üzerine geliyorum ve hepsini tek bir parça olarak algılıyor. Ve ben bu şekil komutuna geldiğim zaman her birini teker teker seçiyorum. Ve ayırma işlemini gerçekleştirmiş oluyor. Gördüğünüz gibi ben istediğim herhangi bir parçanın üzerine gelerek işlem yapabiliyorum. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.